Ceyda.
Merhaba arkadaşlar. Ceyda bugün parka geldi. Parkta sallanıyor şu anda. Babası onu sallıyor.
El salla. Kayacaksın mı babacığım? O zaman durdurayım ben.
Şimdi Ceyda kaydıraktan kayacak. Ceyda hangisinden kayacaksın?
Koş koş.
Ay, bir tane çocuk geldi.
Evet, çocuk geldi. Hadi kay bakalım.
Kay hadi buradan gel. Gel gel. Çabuk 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 çabuk. 1, 2, 3. Haydi. Kırmızıdan kay hadi gel. Buradaki kırmızıdan kay.
O da ben.
Hangisinden? Buradan kay bakalım.
Hadi Ceyda kay bakalım. Hangisinden kayacaksın?
Gel buradan kay. 1, 2, 3.
<laughs>
Çok hızlı bu. Hadi bir daha. Bir daha çabuk ol. Çabuk çabuk. Koş koş koş.
Evet arkadaşlar, Ceyda arkadaş buldu kendine.
Aa, arkadaş mı buldun? Hadi kay bir daha. Gel bundan kay bu taraf.
Şimdi bir daha kayacak.
Buradan kay Ceyda.
Ceyda sarıdan kay hadi. Ceyda.
Gitti. Arkadaş buldu. Heh, buradan kay.
Ceyda sarıdan kayıyor.
Hoppala. Koş koş koş. Çabuk hadi. 3.
Ceyda parkı çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Hadi kay anneciğim. Hadi çık.
1, 2, 3. Çok hızlı.
Hadi gel. Hadi bir daha kay.
Bak benim arkadaşım.
<laughs> Ceyda. Ceyda arkadaş buldu kendine. Şimdi geziyor. Salıncağa doğru gidiyoruz. <laughs>
Hadi bin. Bin Ceyda. Beraber binin. Gel sen de buraya bin. Gel sen de buraya bin.
Evet. Ceyda'nın tokası düştü. Hadi sallan bakalım Ceyda.
Gel sen de buraya. Utandı utandı.
Babası.
<laughs>
Ceyda'yı babası sallıyor.
Hoppa. Hoppa. Ceyda kardeş sana salıncak mı verdi?
<laughs> Arkadaşa bay bay yap. Arkadaş gidiyor.
Gidiyor.
Bay bay de. Görüşürüz de.
Arkadaşın sana salıncağı mı getirdi seni? Oynayacak mı arkadaşlar? Gideceğim yanına.
Kay.
Hadi gel buradan kay. Hadi gel koş. Ceyda. Hadi kay bakalım. Ceyda ters kayıyor şimdi. Hadi koş bakalım Ceyda.
Kırmızıdan kay.
Kedicik var parkta. Ceyda, kediye bak.
Bak.
Hadi gel kediye bakalım. Ceyda, hadi kediye bakalım. Hani kedinin yanına gidelim. Hadi kedinin yanına gidelim gel. Ceyda. Ceyda. Ceyda arkadaşıyla birlikte oynuyor. Ceyda, ne oynuyorsunuz? Hadi saklambaç oynayın.
Hadi saklanmayın.
Hadi sen say şimdi, arkadaşın saklansın. Hadi gel. Gel Ceyda burada say. Gel burada say hadi.
Bir saat.
Evet, Ceyda arkadaşıyla saklambaç oynuyor şimdi. Ceyda sayıyor. Arkadaşı da saklandı. Ceyda onu bulacak şimdi. Hadi sobede sobede.
Sabah sabah sabah.
Hadi şimdi arkadaş saysın. Hadi sen saklan. Hadi saklan çabuk çabuk çabuk. Şimdi arkadaş sayıyor. Ceyda saklanıyor.
Прятки. Прятки, давай. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Ceyda'yı arkadaşı buldu.
Я иду спать. Я нашел. Как ты считаешь?
Ceyda kediye bakalım. Bak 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 kediye bak. Bak gel. Ceyda kediyi seviyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yarın alacağım o tarafı.